Herkese merhaba arkadaşlar. Kakaolu ıslak kek tarifi vermeye geldim. Ben 2 tepsilik ölçü vereceğim size. Siz hepsinin yarısını kullanırsanız bir tepsi çıkar. Mesela bir tepsi için 4 yumurta gerekiyor. Ben 8 yumurta kırdım. Ben size bir tepsilik ölçü vereceğim. İlk önce 4 tane yumurtayı bir su bardağı şekeri çırpıyoruz. Daha sonrasında yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir su bardağı un, 2 paket kabartma tozu ekliyoruz. Daha sonra bir paket kakao, kakaomuz 50 gram şeklinde. Sizin paketinizin boyutuna göre değişebilir ölçüleri. Kakaoyu da ekledikten sonra iyice çırpıyoruz. Ben biraz fazla ekliyorum çünkü 2 tepsi olacak şeklinde ayarlıyorum. Siz benim verdiğim ölçüleri kullanırsanız bir tepsi rahatlıkla güzelce çıkar. İyice çırptıktan sonra sana yağıyla yağladığımız tepsiye alıyoruz. Eşit miktarda yayalım. Kakaolu kekin üzerindeki sosu için de 2 su bardağı şeker. Siz bir su bardağı şeklinde yapmanız gerekiyor. Bir paket kakao, siz onun yarısını yapın. 3 bardak süt ekliyorum. Siz de bunun 1,5'unu yapın. Bir tepsilik yaparsanız bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Siz yarım su bardağı ekleyin. İyice çırpıyorum. Kaynayınca ocaktan alıyorum. Daha sonra pişmiş kekimizi güzelce eşit miktarda keselim. Bıçağınızın altını ıslatırsanız kekiniz bölünmeden yapılır. Ben unuttum onu. Daha sonra delikler açarak içine yenmesi için böyle bu şekilde sosumuzu dökelim. Her tarafına yayalım. Ben üzerini cevizle süsledim ve Hindistan cevizi ekledim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Eğer tarifte anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda buluşalım. Sizleri seviyorum. Destekleyen herkese kucak dolu sevgiler.